Evet, merhaba çocuklar. Ee, kimyasal tepkime denkleştirmeye devam edelim. Ee, evet, yine basit bir tepkimeden başlayalım bakalım. Ee, kimyasal tepkime denkleştirirken neydi kuralımız? Giren atom sayısı ve çıkan atom sayısı birbirine eşit olacaktı. Okun bu tarafındakilere tepkimeye giren atomlar, bu tarafındakilere de tepkimeden çıkan atomlar deniyordu. Hemen başlıyorum. Kaç tane hangi atomdan girdiyse o kadar o atomdan çıkmak zorunda. Eğer çıkmadıysa biz başına katsayı yazarak denkleştiriyoruz. Hemen bakıyorum. İki tane gümüş girmiş tepkimeye fakat bir tane gümüş çıkmış tepkimeden. Ne yapıyorduk? Ee, bir tane çıktıysa bunu aynı matematikte payda eşitler gibi iki ile çarpmam gerekiyor diyordum. Ve çarpmam gereken sayıyı da atomun başına yazıyordum. Şimdi iki tane atom, yani e, gümüş atomu çıktı tepkimeden. Oksijene bakıyorum. Bir tane oksijen girmiş tepkimeye fakat iki tane oksijen çıkmış. Şimdi ben buraya iki ile çarpmam gerekiyor deyip bunun başına iki yazarsam eğer bu defa dört tane gümüşten çıkmış olur. Çünkü başına yazdığım katsayı bütün atomların katsayısı olmuş oluyordu. Yani o, o molekülden kaç tane girdiğini gösteriyordu. O yüzden ben bunun başına sayı yazamam diyordum. Oksijeni denkleştirmem gerekiyor diyordum. Kaça denk olması gerekiyor? bire. O yüzden denk olması gereken sayıyı payda, e, üst tarafa e, ve oksijenin sayısını da alt tarafa yazıyordum. Eğer bu sayı üç ise mesela üçe denkleştirmem gerekiyorsa üç bölü iki, beşe denkleştirmem gerekiyorsa beş bölü iki, yediye denkleştirmem gerekiyorsa yedi bölü iki şeklinde yazıyordum. Ve şimdi tepkimem denk olmuş oldu. Çünkü bir bölü iki ile ikiyi çarptığım zaman ikiler birbirini götürür ve bir tane oksijen çıkmış olur tepkimeden diyordum. Evet, alttaki tepkimeye geçelim. Bakıyoruz yine. Ee, ve neydi? Şurada tek başına olan e, atom her zaman en son denkleştirilir demiştik. Ve bu gen-, genellikle oksijen olmuş oluyor. Oksijeni en son denkleştiriyoruz bütün tepkimelerde. Eğer hidrojen tek başına olsaydı hidrojeni tek, e, en son denkleştirirdik. E, ama oksijen diyorum, genel olarak en son oksijen denkleştirilir diyorum. Ve bakıyoruz hemen üç tane karbon girmiş tepkimeye. Fakat bakıyorum bir tane karbon çıkmış tepkimeden. Yani üç tane çıkması gerekiyor. Denkleştirmem için benim burayı kaçla çarpmam lazım? üç ile. Bu üç nereye yazıyorum? Molekülün başına yazıyorum. Şimdi karbonlar denk oldu. Sıra hidrojende. Hidrojene bakıyorum. Kaç tane girmiş tepkimeye? sekiz tane, başka yok burada girenler tarafında. Kaç tane çıkmış? iki tane. iki ile sekizi denkleştirmem gerekiyor. O zaman benim burayı kaçla çarpmam gerekiyor? dört ile. Bu dördü de nereye yazıyorum? Molekülün başına. Şimdi e, hidrojenler de denk oldu. Geldik oksijene.
İki tane oksijen tepkimeye girmiş fakat ikisinde de oksijen var. İkisini de yazacağım. Ve e, molekülün başına yazdığım sayı her ikisinin de oluyordu. üç tane karbon fakat bir molekülde iki tane oksijen varsa üç molekülde kaç tane oksijen olur? altı tane. Yani bunu unutmayın. Eğer başında katsayı yazıyorsa çarpmayı unutmayın çocuklar. Burada altı tane. Bu molekülde altı tane var. Buraya bakıyorum. Bir molekülde bir tane oksijen var fakat dört molekül olması gerekiyor dedim. O zaman kaç tane oldu? dört. altı ile dördü toplarsam kaç molekül oksijen çıkmış? on. O zaman benim iki ile onu denkleştirmem gerekiyor. ona denk olması için de benim burayı kaçla çarpmam lazım? beş ile çarpmam lazım. Çarpmam gereken sayıyı da molekülün başına yazıyorum. Şimdi e, ne oldu? Tepkimemiz denk olmuş oldu. Hemen alt tarafa geçelim. Yine buna benzer bir tepkime. Bakıyoruz. İki tane karbon girmiş tepkimeye. Başka yok. Bakıyorum. Bir tane karbon çıkmış tepkimeden. E, iki ile biri denkleştirmem için benim burayı iki ile çarpmam gerekiyor. Bu ikiyi de molekülün başına yazıyorum. Hidrojene bakıyorum. iki tane hidrojen girmiş tepkimeye ve iki tane hidrojen çıkmış, denk. Herhangi bir sayı yazmama gerek yok. En son oksijen dedik. Oksijene bakıyoruz. iki tane tepkimeye girmiş. Fakat kaç tane çıkmış? iki molekülde de oksijen var. Yine biraz önceki yaptığım gibi bir molekülde iki tane oksijen var ve biraz önce ben buna iki yazdım. iki ile çarpmam gerekiyor. iki hepsiyle çarpılıyordu. Kaç tane oksijen çıkmış buradan, bu molekülden? dört tane. Çünkü bir molekülde iki oksijen varsa iki molekülde dört oksijen vardır dedim. Burada da bir tane ve ne, e, ne oldu? dört, bir daha, toplam kaç tane oksijen çıkmış tepkimeden? beş tane. Benim e, giren oksijen sayımı kaça denkleştirmem gerekiyor? beşe. Ben bunların başına herhangi bir sayı yazamam. Buraya yazacağım. Dolayısıyla beş olması için benim burayı iki buçukla çarpmam gerekiyor. Ama ben kolay yoldan ne yapıyordum? Denkleştirmem gereken sayıyı üst tarafa yazıyordum. Giren atom sayısını da alt tarafa yazıyordum. Yani beş bölü iki ile çarparsam oksijen sayısını denkleştirmiş olurum. Hemen ispatlıyorum. beş bölü iki ile ikiyi çarparsanız ikiler birbirini götürür. Kaç tane olmuş olur? beş tane oksijen olmuş olur. Ve bu şekilde tepkimemiz denkleşiyor. Aşağı tarafa bakıyoruz hemen yine. Bakıyorum iki tane, hemen başlıyorum bakın. En son oksijen denkleştirilir dedik. Burada hidrojen tek başına. O zaman ben en son hidrojeni denkleştireceğim. Bakıyorum iki tane demir tepkimeye girmiş fakat bir tane demir tepkimeden çıkmış. iki ile biri denkleştirmem için benim biri iki ile çarpmam gerekiyor. O zaman bu ikiyi de demirin başına yazarım. iki tane demir oldu. Şimdi oksijene bakıyorum. üç tane oksijen girdi tepkimeye fakat bir tane oksijen tepkimeden çıktı. üç ile biri denkleştirmem için benim burayı kaçla çarpmam lazım? üç ile çarpmam lazım.
Ve bu üçü de nereye yazıyorduk? Molekülün başına yazıyorduk. Şimdi oksijenler de denk e, oldu. Burada yalnız olduğu için ben hidrojeni sona bıraktım. Eğer oksijen yalnız olsaydı oksijeni en son denkleştirecektim. Bakıyorum iki tane hidrojen tepkimeye girmiş. Burada yok hidrojen fakat burada var. Kaç tane hidrojen çıktı tepkimeden? üç yazdıktan sonra artık ona göre, yani bunu gör, e, bunu da göreceğim. Bunu da hesaba katacağım. Çünkü artık üç ile çarptım ben bu molekülü. E, bir molekülde iki tane hidrojen var. üç molekülde altı tane hidrojen var diyorum. iki ile altıyı denkleştirmem gerekiyor. O zaman benim bunu kaçla çarpmam lazım? üç ile çarpmam lazım ve bu üçte ne yaparım? Hidrojen molekülünün başına yazarım ve bu şekilde denkleşmiş olur. Ee, bir tane daha bakıyoruz. Ee, bu defa parantezli. Aa, silmemişim. Ee, parantezli bakıyoruz hemen. üç tane magnezyum girmiş tepkimeye. Başka yok. Çıkanlara bakıyorum. Bir tane magnezyum tepkimeden çıkmış. O zaman üç ile biri denkleştirmem için benim burayı üç ile çarpmam lazım. biri üç ile çarpmam lazım. Bu üçü de ne yapıyoruz? Molekülün başına yazıyoruz. Sıra geldi azota. Bakıyoruz iki tane azot tepkimeye girmiş. Başka yok. Kaç tane çıkmış? Bir tane azot çıkmış tepkimeden. Ee, iki ile biri denkleştirmem gerekiyor. O yüzden burayı iki ile çarpmam lazım diyorum. Ve ikiyi de amonyak molekülünün başına yazıyorum. Şimdi sıra hidrojende. En son oksijen. Bakın oksijen yalnız olmasa da oksijeni en son denkleştiriyorum. Hidrojene bakıyorum. iki tane hidrojen tepkimeye girmiş. Şimdi şurası geldi bakın. Bir molekülde kaç tane olduğunu hesaplayın önce. Daha sonra üç ile çarparsınız. Bakıyorum bir molekülde kaç tane hidrojen var? iki tane. Bu molekülden kaç tane var? üç tane. O zaman üç kere iki kaç tane hidrojen çıktı tepkimeden? altı tane. Burada da var. Bakıyorum. Ee, bir molekülde üç tane hidrojen var. iki molekülde o zaman kaç tane olur? altı tane. Toplam çıkan hidrojen sayısı kaç olmuş oluyor? on iki olmuş oluyor. Dolayısıyla on iki tane, on iki ile ikiyi denkleştirmem gerekiyor. Ve o zaman benim bunun başına, yani bunu kaçla çarpmam lazım? altı ile çarpmam lazım. altı kere iki on iki olur. O zaman bu altıyı da ne yaparım? Su molekülünün başına yazarım. Şimdi oksijene bakıyorum. Denk mi değil mi? Ee, kaç tane oksijen girdi tepkimeye bak, e, bakıyoruz. Bir molekülde bir tane, altı molekülde altı tane.
altı tane oksijen tepkimeye girdi. Buradan bakıyorum. Yine bunu kapatıyorum. Bir molekülde kaç tane oksijen var? iki tane. Çünkü parantezin dışında bir sayı var ve onunla çarpıyorum. iki tane. üç molekülde kaç tanedir? altı tanedir. Bak burada da oksijen olmadığı için altı ile altı denk çıktı bakınız. Ve bu şekilde tepkimem denktir diyorum. Ayrıca mesela e, tepkime denkleştirirken aa, bundan üç tane, bundan iki tane hepsi böyle yazarsanız olmaz. Çünkü ben başına sayı yazdıkça giren çıkan e, sayısını, atom sayısını değiştirmiş oluyorum. O yüzden e, sırayla yapmanızı tavsiye ediyorum. Geldik en son. Bakıyoruz. Bir tane alüminyum e, ama en kalabalık atomdan başlayalım dedim. Çünkü <clears throat> daha sonra yazdığım sayıya göre değişebilir. En kalabalık atom bu ya da bu, fark etmez. Yine alüminyumdan başlıyoruz. İki tane alüminyum tepkimeden çıkmış fakat bir tane alüminyum tepkimeye girmiş. Ne yaparım ben burayı bir ile iki denkleştirmek için? Burayı iki ile çarparım. Bu ikiyi de nereye yazıyorum? Alüminyum atomunun başına. Bakıyoruz, sırada kükürt var. Ee, ve kükürtün dışında parantez var ve dışında parantez varsa bu sayıyla çarpıyordum. Bir tane bu molekülde bir tane kükürt var fakat bu molekülden üç tane varmış. O zaman kaç tane kükürt vardır diyorum. üç tane. Bakıyoruz kaç tane girmiş tepkimeye? bir tane. bir ile üçü denkleştirmem için benim burayı kaçla çarpmam lazım? üç ile. Bu üçü de ne yapıyoruz? Molekülün başına yazıyoruz. Ee, ve hidrojene bakalım. Hidrojenden kaç tane çıkmış? iki tane. Bakıyorum hidrojenden kaç tane çıktı? altı tane. altı ile ikiyi denkleştirmem için de benim burayı kaçla çarpmam lazım? üç ile. üçü de buraya yazarım ve en son oksijen denk mi değil mi onu kontrol ederim. Bakıyorum üç kere dört, yani bir molekülde dört tane, üç molekülde on iki tane oksijen tepkimeye girmiş. üç kere dört, on iki tane oksijen tepkimeden çıkmış. Demek ki oksijenler denk, bir şey yapmaya gerek yok ve bu şekilde tepkimem denk olmuş olur. Siz de bu kurallara uyarak tepkime denkleştirebilirsiniz çocuklar. Bir de tepkime denkleştirme ile ilgili sorularda mesela size denk tepkime verir. Buraya X atomu der. Ee, giren atom sayısıyla çıkan atom sayısı eşit olacağını düşünerek siz de neyin eksik olduğunu bulursunuz. Onunla ilgili test çözerken e, örnek sorular gösteririm. Bu kadar.